Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LBSG serverlarında, normalde de işe yarıyor mu bilmiyorum. Aynen, yani işe yarıyor serverlarda. Ad değiştirme yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Bunu ilk bölümünde göstermiştim ama bu sefer daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle gideyim ki burada full insan dolu zaten. Arkadaşlar, Cookie Build serverlarında isminizi kayıt olmadan yani giremiyorsunuz. Yani onu da size söyleyeyim. Cookie Build serverlarında arkadaşlar öyle bir durum var arkadaşlar. Bu taraflarda da insan var ha. Neyse arkadaşlar, bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Arkadaşlar tamam. Şimdi adam ne yapıyor ya? Neyse biraz şu taraftan gidelim. Tamamdır. Burada duralım. Neymiş? Priest. Priest. Aa, insanmış lan bu. Yürüyor. Normal insan değil arkadaşlar bu. Priest. Yetkili misin sen? Sen kimsin? Enchant table açabiliyor mu? Aha arkadaşlar durdu. O enchant table'a basınca arkadaşlar oyun durdu. Büyük fail. Keşke gösterseydim zamanında ya. Oyundan devam edebileceğim mi o aklımda da yok. Oyuna tekrar gireceğim. Arkadaşlar bir de ben Hunger Games R yazmışım. Onu da düzeltirim artık bir ara. Hadi tamam. Ya. İnsanlar olunca sıkıntı çıkar falan. Uzaklaşacağım abi. Ha, bu taraflara gidelim. Hiç kimse yok şu an. Bir yerde shift basalım, peşimizden gelmesinler. Neyse. Tamam, mesela şurada duralım. Arkadaşlar şimdi buraya ilk önce bu işareti koymanız gerekiyor. Sonra register. Sonra da adınızda mesela benimki Kerem TR 762. İleri yapıyorsunuz. Evet, kayıt oluyorsunuz arkadaşlar böyle. Ama bunu Cookie Build serverlarında tabii ki de kayıt olmadan yani oyuna giremiyorsunuz. Orada takılıyorsunuz. Ben de eskiden Build Battle niye çalışmıyorsun? Git basmadan lan. Of. Bunlar ne konuşuyor aralarında? Ya ben de eskiden çalışmıyor diye üzülüyordum arkadaşlar. Meğersem çalışmamasının bir sebebi varmış. Başlıyor. Direkt girdiğim an başladı. Çok özelim. Çok özelim ki girdiğim. Hiçbir şey çıkmayınca ben. Arkadaşlar bir şey çıksın. Tamam, bu sandık bana yeter. Setlenip gidiyorum arkadaşlar. Belki şunlardan da bir şey çıkar diye bir bakayım dedim. Hayır, şunu da cimrilik yaptım aldım da.
Aha New'ler. Aha kaç survival? Aha arkaladı adam beni lan. Oğlum sen kim oluyorsun? Bir elde girelim dedim arkadaşlar. Hem oynamış da oluruz. Ah. Nereden vuruyorsun oğlum sen? Ah öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ah nasıl yerinde bir de geçtim ya. İşsiz ya. Adam işsiz orayı kazmış. Orayı nasıl kazmayı başardın onu anlamadım. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bye. Bye.